Haftanın yeni gelenleriyle sizlerle beraberiz. İşte bir çocuk sandalyesi. Aynı zamanda sehpası da mevcut. Buralardan kilitliyorsunuz. Gerçekten kaliteli. Hatta bir yetişkin bile buna rahat bir şekilde oturuyor. Bunu nasıl göstersem bilmiyorum sevgili dostlar. Yani şöyle 83 kiloyum. Herhangi bir sorun yok. Çocuğuma bu kadar güzel sandalye aldım, bana yok mu diye soranlar için açılması zaten şiir gibi. Tabii ki çocuk bu kadar sağlamsa büyüğünün ne kadar sağlam olacağını sizler tahmin edin sevgili dostlar. 225 kilo taşıyan bunların bir abileri var ki mükemmel bir sandalye. İsterseniz geride yaslanabileceğiniz bir sandalye. Bu kademede oturuyorum. İster bir kademe yatırıyorum. Böyle rahat oturuyorum. İstersem de iyice yatık pozisyonda oturabiliyorum. Outdoor'un Bit. Şöyle bit kadar bir boyu olduğu için biz buna Bit ismini verdik. Bu şekilde katlanabiliyor. Ateşi buradan besliyorsunuz. Buradan ateş çıkıyor. Bildiğiniz ocak. Set üstü ocak sevgili seyirciler. Ve yeni gelen hamamımız. Naturehike marka, dünya markasıdır. 630 gram, tam 160 kilo taşıma kapasitesi var. Bu hafta yeni gelen ürünlerden hangisini daha çok beğendiniz? Hangisine ihtiyacınız var? Yorumlarda yazın. Profildeki linkten sitemize giderek orada bütün bu ürünleri ve daha fazlasını da görebilir ve satın alabilirsiniz. Sipariş vermek için kampveotesi.com. Aynı zamanda merak ettiklerinizde WhatsApp'tan veya DM'den bize sorabilirsiniz.